Evet. Libya Mısrata farklı bir yere geldik. Deniz çok güzel. İnşallah bugün büyük balıkları bugün yakalayabiliriz inşallah. Böyle denizi de göstereyim. Sahil boyu deniz kenarından arabayla ilerliyoruz. Burada genelde arabalar, jipler buralarda gidebiliyor. Şu anda bizdeki de bir Toyota Jeep. Genelde V altı motor, V sekiz motor güçlü araçlar. Çok güzel. Oo. Ha. Maviş. Şimdilik burada kesiyorum videoyu. İnşallah balık tutunca görüşürüz.